Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te Rivals 5. klasmanda maç yapacağım ve bu maçı kazanırsam 5. klasmandaki son maçımız olacak. 4. klasmana yükselme maçına hoş geldiniz. Rating 90, toplam kimya 32. Kadromuz iyi durumda ama Tot Year oyuncuları geldi. Yılın oyuncuları geldi arkadaşlar. O yüzden rakibin kadroları çok çok daha iyi olabiliyor. Özellikle Rayten ve Vinicius olan oyuncular var. Salah olan oyuncular var. Bunlar kanatlardan çok tehlikeli, çok etkili geliyorlar ve bu bizi adeta yoruyor, zorluyor. Bayrak yarışları her zaman zor olur. Ben rakibin kadroyu görmek için bekliyorum

allison is in goal ibrahima kanate plays alongside virgil van dijk in central defence and they're playing with just one up front what can he do now this is today's flyboys team well, it's very similar, isn't it? It's so important that the number nine isn't left isolated. Both teams are going to have to make sure that they get players in and around them when they get forward. It's gone astray, and it was far too easy. Harry Kuehl. Çok ortada giden bir maç. Bitiriciliği iyi olan kazanacak gibi duruyor. Bir de belki hata yapan kaybedecek. anta giriyor araya. Kiu. Oh kaleci. Güzel girdi araya. Zira Zinedine Zidane. Good ball in behind. Kaleç çok güzel yer tuttu. Uzaklaşmıyor top. kaleci müthiş kurtardı. bir kaleci başarısı daha. When it looked for all the world like being a goal, Ryan Ignori. Ignori. The old boy's showing good width here. Looking to put the cross in. And it's all now. It's there. And dirt. And the game restarts with the score 1 0. Read the pass well and cuts it out. Roberto Baggio. Looks a good ball. Will it look promising? but well read to cut it out in the end. now to make the right choice. Oh, great Bu keyifsiz mücadelede bizi de şaşırtıyor.

And with that, the first half in Marseille comes to an end, and we're back underway for the second forty five. Players waiting in the centre. That's not properly away yet. Well, a promising attack, but unable to take advantage. And Burma. Possession again with the Flyboys now. Oh, being squeezed. Sir Roberto. Zinadin Zidane. So use space wide now for Cryboys. He's in here. It's in. Two to the good. That bitch. Bitiricilik. Zamanlı bitiricilik geliyor. dönen topu bitiriyor. Lazio. This is Junior. They can keep the pressure on with a corner. And they've gone with a short one. To play for another corner. They decide against playing it in. Livered into the box. But in the end, it proved to be right in the keeper's zone to get away. A chance now for a quick transition. And I'm afraid that's where it ends for them. Vinicius Junior.

show just how dominant they've been created so many good chances and winning comfortably the defence have struggled to cope and I'm sure we're gonna see a change soon or this could be humiliating and the attack is over really good defending beautifully weighted ball my boys recover possession well Çok geç oldu ve Birazcık önce çevirseydin. ya da hiç tutmadı ya da niye Stephen Jeraj

Ben yani şu an o kadar kötü oynuyorum ki. Bu halde hayatta yenem. Laftan skor avantajı var. Not a bad looking ball. Dalvish bir kere daha şans bizden yan. Ve müthiş attı Miyadama. Dakika 80. Maçın belki de bitiş golünü atıyor O simene geçmiyor bu. Geç kurtardı kaleci. Oh, güzel, çok Gute. güzel. Gute. Tebrik Gute. etmek Gute. lazım. Hiç gol attı. Oh, good vision from Guti. zamanlı bitiriciliği çok doğru kullanamıyor. Ama ona rağmen ısrar ediyor. Bu da benim işime yarıyor yani. Rodri maçın artık son gol olsun ya yeter Tatsız tuzsuz bir maç dedim. 24-34'e kadar gol yok dedim. Goller yağmur oldu yağıyor. Alessius nice güzel getirdi topu ama. olabilir something tam maçı bitiriyor. Bu skorla 4. klasmana yükseliyoruz. Hoş geldin yeni klasman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.